Abi size bir sorumuz olacaktı. Belediye ile alakalı. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, tabii ki.
Vahap Akay aday olursa yeniden oy verir misiniz?
Evet, tabii ki.
Hanımefendi de aynı mı düşünüyor?
Evet.
Yakışıklı abim geliyor. Bak nasıl soruyorum.
Beni mi yakaladın?
<laughs> Senin gibi yakışıklı var mı burada?
Bilmiyorum.
<laughs> Beyefendi, Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnun olduğumuz yerlerde var, memnun ol, eksik olan yerlerde var. Onlar da tamamlandığını tahmin ediyoruz yani.
Peki Vahap Akay yeniden aday olursa oy verecek misiniz kendisine?
Ee, tabii iki dönem üst üste oldu seçili, bir üçüncü dönemde tekrar görmek isteriz yani.
Teşekkür ederiz.
Ben
Ablam bir sorun vardı belediye ile alakalı.
Ne gibi?
Belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Evet. Ama e,
Buna sor.
Söyle kızım.
bizim okulda tuvaletler çok pis.
Ee, iletelim başkana. Başkan duyacak. İnşallah ilgilenir. İlgi alanı değil ama başkan izleyecek size. Peki aday olursa Vahap Akay yeniden oy verir misiniz kendisine?
Elbette.
Siz buyurun efendim.
Memnunuz. Ben buraya Evet.
Memnunsunuz. Hoş geldiniz. Peki Vahap Akay aday olursa yeniden oy verir misiniz kendisine?
Veririm.
Belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz? Çerkezköy Belediyesi'nin. Akay aday olursa oy verecek misiniz yeniden? Tamam. Gel delikanlı. Burada mı oturuyorsun?
Evet.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Abi ben motor sahibiyim. Ben kuryecilik yapıyorum. Kurye şirketim var. Yollar sıkıntılı. Ben bir ayda iki tane jant değiştirdim. Ondan şikayetçiyim. Yollar genellikle bozuk oluyor.
Yani altyapısı yapılmakta ve halen devam ediyor çalışmalar. Belli bir nokta mı?
Tabii belli bir nokta.
Neresi mesela?
Gene bazı yerler yaptı.
Neresi özellikle?
İstasyon tarafı, ara sokaklar.
İstasyon Hmm.
Genellikle hep ara sokaklar abi. Caddelerden yana sıkıntı yok. Caddeler düzgün abi.
Tamam. Vahap Akay aday olursa yeniden oy verecek misiniz kendisine?
Tabii, teşekkür ederim. Abi oy veririz.
Verirsiniz.
Abi severiz.
Tamam.
Başkanımıza selamlar buradan.
Belediyenin hizmetlerinden memnun musun?
Memnunuz yani. Memnun olduğumuz da var, olmadığımız da var.
Peki yeniden aday olursa Akay'a oy verir misiniz?
Yani vermeyi düşünüyoruz yani.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Ben daha yeni taşındım.
Yeni taşın ne kadar oldu?
İki ay oldu.
İki ay. Ne gördün? Memnun musun? Var mı memnun? Yeniden aday olursa Akay'a oy verir misin? Size bir sorum olacaktı efendim. Belediyenin hizmetlerinden memnun muyuz?
Evet, çok memnunum ben.
Peki Akay aday olursa yeniden oy verir misiniz?
Evet.
Abim bir sorum olacaktı. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi değiliz. Ne
Değilsin. Mesela?
Mesela bizim şimdi yollar, kaldırımlar, ondan sonra e, Su patlamaları çok, yani çok aşırı derecede su patlamaları oluyor Çerkezköy'de. Daha ne söyleyebilirim ki yani?
Anladım. Tamam. Peki aday olursa yeniden oy verir misiniz?
Tamam mı? Vermem. Geçen sene ben Vahap Akay'a verdim.
Vermezsiniz.
Kızılpınar'da oturuyorum ve Kızılpınar'da çok büyük bir aileye sahibiz.
Evet, Kızılpınar'da hiçbir şey yok yani.
Kızılpınar'da e, hep bizim aileden çok oy aldı ama maalesef Kızılpınar ne yol yaptı bugüne kadar ne de başka bir şey yaptı. Parktan başka hiçbir şey yapmadı. Bir.
O da seçime yakın yaptı zaten o parkı da.
İkincisi, ikincisi abicim şimdi e, seçime yakın şimdi iki santim, üç santim diye asfalt atıyorlar. Göz boyamak için gerek yok. Anlatabiliyor muyum?
Abi bu arada size sorayım. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
İdare eder ya.
Memnunuz ama bizim mahalleye hiç yap, şey yapmıyorlar, bakmıyorlar abi ya.
Hangi mahalle ablacığım?
Bir ilgilenseniz.
Sorun ne?
İşte yollarımız falan hiç yapılı değil.
İstasyon Mahallesi mi?
Evet.
İstasyon Mahallesi.
Fidan Sokak.
Bir daha alalım efendim.
İstasyon Mahallesi Fidan Sokak.
Fidan Sokak.
Evet.
Tamam. Peki Akay aday olursa oy verir misiniz?
Evet, oyum Akay Bey'e.
Teşekkür ederim. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Memnunum.
Akay aday olursa oy verir misiniz tekrar kendisine?
Olur, niye olmayayım ki?
Peki.
Buyurun.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun? Yok. Hangi hususta memnun değil?
Yok.
Yol. Yollar bozuk diyorsunuz. O doğru mu? Peki Akay aday olursa yeniden oy verir misiniz? Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Yani memnunuz abi. Ee, ama biraz eksikleri var. Yani.
Mesela eksik?
Şu, şu an çalışıyor, toparlamaya çalışıyordur muhtemelen. Ama e, özellikle bulunduğum sokakla ilgili ben bir yazı attım. Geceleri çok karanlık, çocuk arabasıyla falan gidip gelmek çok zor oluyor.
Hmm.
Ben WhatsApp şeyinden de yazdım ama e, dönüş olmadı hala.
Aday olursa yeniden oy verir misin Akay'a?
E, şu anki çalışmaları güzel ama inşallah devam ettirir.
Abi bir sorum olacaktı size. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi suyu biraz pahalı.
Su pahalı.
Ee,
Bizim mahallenin aracı yoktur.
Hangi mahalle ablacığım? Söyleyin. Kameramız şurada. Şu tarafa dönebilirsiniz.
Kızılpınar dere hattı çalışmıyor.
Kızılpınar Dere Hattı.
Ee, doğru düzgün çalışmıyor.
Peki Akay yeniden aday olursa oy verir misiniz?
Vallahi kameraların önünde şimdi onu söylemeyeyim. <laughs>
Abi bir sorum olacaktı size.
Buyur abi.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Memnunum.
Vahap Akay yeniden aday olursa oy verir misin? Teşekkür ederim. Abi bir sorum olacak size.
Buyurun.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Vallahi şu anda bu destek kim? Kızılpınar'ı bağlı değil mi?
Oraya, tabii oraya, buraya bağlı.
Memnun değiliz abi. Yolları komple şu anda bütün kadroları sökmüşler. Dördü evimize geçemiyoruz.
Hmm.
İşte o konuda biraz şeyimiz var. Şikayetimiz var.
Başkan bunları dinleyecek, izleyecek, mutlaka çözüm bulacaktır.
Şimdi önemli olan yapmak. İnsanlar, insanlar bizden kaçmaması lazım.
Anladım, anladım.
Hizmet. Doğru mu abi?
Peki aday olursa yeniden oy verir misiniz Akay'a?
Verir, niye vermek ki? Zaten çoğu insan memnun. Elimize gelene kadar yardım yapıyor.
Ama sıkıntılar da var diyorsun.
Heh.
Yayınlayacağız, müsaaden var mı? Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz.
Akay yeniden aday olursa oy verir misiniz kendisine? Hangi mahallede oturuyorsunuz? Sorun ne?
Ha, onu bilmiyorum ben. Hangi mahallede oturduğumu.
Sorun çok, su paraları niye altı yüz milyon geliyor iki kişiye?
Su paraları pahalı.
Evet. Bu belediyeye ait.
Tabii. Evet, belediyenin.
altı yüz milyon iki kişi kullanıyoruz. Başka kimse yok evde. Ne ya dört yüz, altı yüz, üç yüz. Ya.
Peki ablacığım, Akay yeniden aday olursa oy verir misiniz kendisine?
Kim?
Başkan yeniden aday olursa oy verir misiniz kendisine?
Hayır.
Size bir sorum olacaktı beyefendi. <laughs> Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Genel anlamda değilim.
Değilsiniz.
Değilim.
Başlıca göze çarpan e, sorun
En büyük sorunumuz Çerkezköy olarak değil, Tekirdağ olarak e, Türkiye'nin en pahalı ikinci suyunu kullanıyoruz.
su pahalı.
Evet.
Anladım. Akay aday olursa oy verir misiniz kendisine?
Büyük ihtimalle vermem.
Vermezsiniz.
Vermem. Karşı tarafın adayına bağlı ama.
Gel kardeşim, Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Buyurun. Memnunuz abi, evet.
Memnunsun. Hangi mahallede oturuyorsun?
İstasyon Mahallesi.
Tamam. Herhangi bir sorun görmüyorsun.
Yok.
Tamam. Vahap Akay aday olur.
Su sorunlarımız var biraz. Zeminden su çıkıyor.
Zeminden su çıkıyor.
Evet.
Ee, sokakla, caddeyle mi alakalı, binayla mı alakalı?
Yani onu bildirdik sokaktan. Yok, normal sokaktan çıkıyor.
Sokakla.
Bizim binanın önüne çıkıyor. Temele doğru geliyor. Başka bir sorunumuz yok. Vahap Bey'le babam zaten çok yakın tanıyor. İlgilenecek onlar herhalde.
Yani aday olursa yeniden oy verir misiniz kendisi?
Tabii.
Ablam size bir soru sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ne işte biraz.
Şöyle.
Ne yaptı ki? Memnun olalım.
Bize hiçbir şey yapmıyordu ki.
Öyle mi?
Evet. Bir kütüphane yaptı, o da yıkıldı diye.
Peki aday olursa yeniden kendisine oy verir misiniz Vahap Akay'a?
Yok, ben vermem.
Vermesin.
Ben asla vermem. Vallahi fark etmez benim için.
Teşekkür ederim.
Çünkü hiçbir şey yapmadı. Ben hiçbir şey görmüyorum. O yollar şeyler kepaze gibi. İhalesini şeyini aldı. Her şey çamur içinde şey içinde geziyor herkes. Çeksin. Sıkıntı yok yani.
Vallahi hiç bize bir şey yapmadı. Biz de ba- bağlıkta oturuyoruz ama ne bir yolumuz var ne bir bir şey var.
Evet.
Hiç daha bir gün bile görmedik bu sokakta.
Bir de şey, üstelik bir de esnafa yükleniyor mesela yine. Çukurun işi. E çıkarsın ekmeği beş altı liraya. Biz fırıncıyız. Bizim ekmeğimiz yedi buçuk, neden o dörtte dört buçuğa satıyor da milleti çökertmeye çalışıyor? Bizim paramızdan iş yapıyor sonuçta. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Bir soru sorabilir miyim kardeş?
Tabii buyurun.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim.
Abi ne zaman yayınlayacaksınız siz bunu?
Yarın T V Yorum YouTube'da yayınlanacak.
T V Yorum.
T V Yorum.
Tamam.
Memnun değiliz.
Kaç gibi olur? Kaç gibi?
Bu saatler yayınlanır.
Tamam.
Memnun değiliz abi.
Ee, başlıca sorun ne acaba?
Başlıca sorun çevre temizliğidir, altyapı sorunudur. Ee, ciddi bir plansızlık, imar durumu söz konusudur. Yani bunlar başlı başına bence birer sorundur. Ee, yine trafik açısından ciddi bir sorun var. Yollarda aynı şekilde belli yollar yapılıyor, diğer yollar yapılmıyor. Ee, yine Kızılpınar örneğin Çerkezköy'e bağlı olan bir mahalledir ama neredeyse nüfusu Çerkezköy'e yakındır. Sağlık yetersiz kalıyor. Bence bu tür konulara el atmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki yeniden aday olursa oy verir misiniz Vahap Akay'a?
Vallahi şimdiye kadar oy vermedim. Bu saatten sonra da vereceğimi düşünmüyorum.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi bir fikrim yok desem.
Cevap size mahsus, bilmiyorum artık.
Yani.
Peki Vahap Akay yeniden aday olsa oy verir misiniz?
Yok.
Vermezsiniz. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Tabii ki. Bir önceki yönetimi bildiğim için şu an gayet memnunum yani.
Yeniden aday olursa Akay'a oy verir misiniz?
Tabii ki de.
Hanımefendi siz ne düşünüyorsunuz? Hanımefendi Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ya dediğim gibi yeni taşındık biz. on gün falan oldu. Memnunum. Ama birazcık böyle Bağlık Mahallesi tarafı daha bir göz önüne alınırsa, mesela alışveriş merkezinin olduğu yer çok beğendim. Süper. Ama bu Bağlık tarafı biraz daha temizlik yönünden. Hani çöpler alınıyor, çok güzel ama etrafında olan parçalar hep kalıyor. Ve e, yakın zamanda gitmeyi düşünüyordum aslında, tesadüf oldu bu da.
Devam. Aday olursa yeniden oy verir misiniz Akay'a?
Ya, tabii bu şekilde giderse hani gör, yeni görüşlerime göre vere, verebilirim yani temiz, temiz bir şekilde yine o şekilde temizlenirse oralarda kesinlikle veririm.
Teşekkür ederim. Gel kardeş bir soru da sana sorayım. Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Evet, memnunum abi.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Ben Yıldırım'da oturuyorum abi. Güzel yani. Kendim AK Partili olmama rağmen belediyeyi beğeniyorum yani.
Akay aday olursa yeniden oy verir misin kendisine?
Veririm abi çünkü on numara yani. Çalışıyorlar yani. Güzel çalışıyorlar yani.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hiç de memnun değiliz. Geldiler yavrular ya gördük ama hiç bizim mahalle hiç bakmıyor.
Hangi mahalle teyzeciğim?
Şey, şey okul var ya.
Fatih Mahallesi.
Fatih, Ma Fatih Mahallesi.
Bir de şey daha söyleyeceğim. Ne diyecektim? Bir şey. Ha, buraya niye hiç otobüs gelmiyor?
Otobüsü. Pazarın içine.
Otobüs gelmiyor.
Evet bizi almaylar. Ha, çocuklar indiriyorlar. Buraya otobüs hiç gelmiyor.
Otobüs şuraya kadar mı diyorsun?
Evet, evet buraya kadar gelmiyordu yani.
Yani pazarın girişine kadar otobüsün gelmesini istiyorsun.
Yol
Gelmiyor, gelmiyor. Evet.
Anladım.
Ama şimdi iki senedir ki hiç ne bizi götürüyor ne de getiriyor.
Peki aday olursa Vahap Akay yeniden oy verir misiniz?
Veririm tabii. Niye veririm?
Verirsin.
Zaten o oyu. Yani şey, götürmüyor.
hizmetlerinde yani.
Götürmüyor, götürmüyor.
Biraz daha ilgi göstermesi.
O mahalle hep çöp içinde. Allah'a.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunum.
Vahap Akay yeniden aday olursa oy verir misiniz? Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musun?
Hizmetlerinde memnunuz, evet.
Aday olursa yeniden oy verir misin Akay'a?
O güne bağlı şimdi.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Fatih Mahallesi.
Sorun, başlıca sorun ne gördüğünüz?
Başlıca sorun sokaklarda çok ses oluyor. Ve evet, bunu aradığımız zaman bile gelip e, müdahale etmiyorlar.
Gürültü. Bu ne gürültüsü? Araç gürültüsü mü?
Araç gürültüsü de var. E, sonra orada çalışan dükkanların saat dışında, saat onu geçse bile onu saatin dışında çalışmalar oluyor. Ben hatta kaç defa aramışım, gelip müdahale etmemişler. Bu bir. İkincisi bir de e, kaldırımlar. Kaldırımların kenarlarına ağaçlar sarkmış, onlara hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. İnsanlar kaldırımda yürüyemiyor. Kaldırımların kenarlarında boş arsalar var ya, bütün hep çöp.
Anladım. Vahap Akay yeniden aday olursa oy verir misiniz?
Düşünüyorum.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Benim hiçbir sıkıntım yok.
Peki yeniden aday olursa oy verir misiniz efendim Akay'a?
Veririm.
Çerkezköy Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Memnunuz. Allah razı olsun.
Memnunsunuz.
Evet. Allah razı olsun.
Yeniden aday olursa oy verir misiniz?
Verin. Zaten veriyoruz ki.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Fevzi Paşa.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok memnunuz. Oyumuzu da C H P'ye veriyoruz. Her zaman C H P'liyiz zaten.
Teşekkür ederim.